Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Felak Suresini okuyacağım. Hiç uzatmadan suremize geçelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'uzu bi rabbil felak. Min şerri ma halak. Ve min şerri gâsikin izâ vekab. Ve min şerrin neffâsâti fil ukad. Ve min şerri hasidin izâ hased. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, bana destek olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.